Birbirine karıştı artık.
Şunun da altını çizeyim. Ana haber bülteninin içinde reklam kuşağı var bazı kanallarda. Reklam kuşağını alırsın. <laughs> Ama genel yayın müdürünün cebine, muhabirlerin cebine böyle bir şey yok. Ana medyada böyle bir şey yok. Böyle bir sistem görmedik biz. Görmedik. Gazeteler sayfalarına reklam alır. Reklam departmanından geçer. Televizyonların reklam departmanları var. Oradan geçer, reklam alınır. Sosyal medyada başka türlü. Sosyal medyada başka türlü.
Reklam satın almak başka bir şey canım.
Başka bir şey. O başka bir şey.
Evet. O başka bir şey.
Ama bu insanları kandırmak bir yerde, para karşılığı haber yapmak.
Ama bunu
İnsanlar işte o şarkıcıyı gerçek bir sanatçıymış gibi dinliyorsun.
Sonra işte bu rapçiler de popçuları küçümsemeye başlıyor
İnanıyorsun. Vay, ana haberde çıktı.
şimdi evet, Mustafa
böyle böyle olunca.
Evet.
Gerçek sanatçılara hadsizlik yapmayı kendine görev biliyorlar ve
Sandal'a yapılan terbiyesizlik gibi.
Evet.
Şimdi rap müzik bu arada gerçekten çok tutuluyor ayrı.
bu hale geliyor bu nokta.
Bu dediğimiz manipülasyonu çok büyük star isimler de yapıyor ayrıca. Nokta. Buyurun, diğer konuya geçebiliriz.
Peki Afra Saraçoğlu sevgilisi Mert Ramazan'la, <laughs> Afra'yı duyunca senin tansiyonun düştü.
Abi Afra ile ilgili ben müsaadenizle yorum yapmayacağım.
Yalıkavak tatilinde ama çok keyifsiz görüntülenmiş ve Şevval Şahin'in sevgilisi Murat Kazancıoğlu'yla da bir paylaşım yapmış. Bu ikili arasında soğuk rüzgarlar mı var yoksa ayrılıyorlar mı iddiaları da gündeme gelmiş, buyursunlar.
Bakalım.
Mert Ramazansız tatile giden Afra Saraçoğlu nerede, nasıl ve kiminle görüntülendi? Afra Saraçoğlu neden keyifsizdi? Ünlü oyuncunun yanındaki gizemli erkek arkadaşı kimin sevgilisi? Güzel oyuncu Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir aşkı dolu dizgin devam ediyor. İkilinin Lizbon tatilleri bir türlü bitmek bilmemişti. Beyaz Magazin yayınında da bu konuyu upuzun bir şekilde ele almıştık. Hatta Afra ve Mert Yazıcıoğlu aşkının Mert Ramazan Demir ihanetiyle bittiği iddialarını yorumcumuz Bilal Özcan düzeltmiş ve asıl ihanet Mert Yazıcıoğlu kaynaklıdır. Yazıcıoğlu partneri Hafsanur'la yakınlaşınca bu ilişki bitti demişti.
Mert Yazıcıoğlu Darma Duman dizisinde başrolde oynadığı Hafsanur Sancaktutan'la yakınlaştı. Afra Saraçoğlu'ndan o yüzden ayrıldılar.
Gel gelelim şimdilerde Mert Ramazan Demir, Afra ile ilan olan aşklarının görüntülerinde fazla kiloları sebebiyle topa tutulmasının ardından soluğu detoks kampında aldı. Sevgilisi Afra Saraçoğlu ise arkadaşlarıyla birlikte şimdilerde Yalıkavak'ta tatil yapıyor. Ancak Afra Saraçoğlu'nun magazinciler tarafından alınan görüntülerinde keyifsiz halleri dikkatlerden kaçmıyor. Gün boyu denize girmeyen ve yerinden kalkmayı tercih etmeyen Afra Saraçoğlu dostlarının danslarına oturduğu yerden eşlik etti. Afra Saraçoğlu'na da manken Şevval Şahin'in sevgilisi Murat Kazancıoğlu ve kız arkadaşları eşlik etti.
Bu görüntülerin sosyal medyada konuşulmasının ardından bazı magazin sayfaları tarafından paylaşılan bir video çok konuşuldu. Afra Saraçoğlu ve Şevval Şahin'in sevgilisi Murat Kazancıoğlu'nun samimi halleri başlığı altında yayılan görüntüler ses getirdi. Bu görüntülerin ardından Şevval Şahin ve sevgilisi Murat Kazancıoğlu'ndan jet hızıyla aşk paylaşımları geldi. Evet, bu da böyle bir haberdi. Bakalım zayıflama kampına giden Mert Ramazan Demir sevgilisi Afra Saraçoğlu'yla ne zaman kavuşacak? Merakla bekliyoruz.
Evet, gözümüz bu çiftin üstünde. <laughs>
Evet, evet, evet. Bu görüntüler beni de etiketleyerek Twitter'da paylaşmışlar. Afra Saraçoğlu bir erkekle görülüyor diyor Bodrum'da diye. Sonra işinde olduğu ortaya çıktı. Bu Murat Kazancıoğlu, Şevval Şahin'in sevgilisi. Afra Saraçoğlu Bodrum'da o bizim konuştuğumuz mücevher daveti vardı ya, bir dergi ve mücevher daveti.
Evet.
Ondan sonra Bodrum'da kaldı. Yanında menajeri ve bir kız arkadaşı Neslişah Hanım. Neslişah Helvacı, o da dergilerde editör, kadın dergilerinde. Bodrum'da kaldılar ve orada günlerini geçirmeye devam ettiler. Bu arada Mert Ramazan Demir de Bodrum'da kiloları var demiştin ya sen. Doğru tespit. O kilolarını vermek için Bodrum'da bir detoks kampına devam ediyor Mert Ramazan Demir.
Aa, güzel.
Bir zayıflama kampına devam ediyor ki hani sezona fit girmek için. Dolayısıyla Afra da bu kız arkadaşlarıyla beraber Bodrum'da tatil yapıyor. Yalıkavak'ta bir beach'e gitmişler. Orada bu Neslişah Helvacı'nın çevresi çok geniş olduğu söyleniyor. Onunla ilgili bomba gibi bir duyum var. Onunla ve Afra ile ilgili. Onu da yapımcımıza anlatacağım Bilal Özbilge'ye. Eğer onay verirse yarın onu da konuşuruz. Bu Neslişah Hanım'ın çevresi çok geniş ve onun arkadaşıymış bu Murat Kazancıoğlu ve o getiriyor, ortama tanıştırıyor.
Yani yeni tanışıyorlar burada.
Yeni tanış, orada tanışıyorlar. Dolayısıyla tabii fotoğrafları da çekilince artık gazeteciler yani yakınlaşma mı, kim bu erkek, araya mı girdi filan falan diye de yazınca sosyal medyada iş köpürüyor. Afra Saraçoğlu Mert Ramazanoğlu'nu aldatıyor muya kadar varan haberler yayılıyor. Afra da gazetecilerin fotoğraf çektiğini fark edince gün boyu, ne kadar kötü bir şeydir aslında, o sıcak altında gün boyu locasından çıkmıyor. Ne denize giriyor, ne o danslara katılıyor. Bir de öğleden sonra şeye döner ya, dans partisine döner ya orta.
Happy hour yapıyorlar, evet.
Evet, danslara da kalkıp katılmıyor. Oturduğu yerden sallanıyor filan. Böyle bir sıkıntılı durum onun için.
İşte o yüzden Demet Özdemir çok doğru bir karar verdi Yunanistan'a gitmekle. Yani Türkiye'de olduğu zaman bu kadar gözler üzerindeyken normal bir yaşının gereği yeni arkadaş grubuyla bile bir tanışsan ister istemez bütün medyanın ve halkın gözünün takibinde olacağın için huzursuz olursun. Locada saklanırsın, odana girersin ve keyifli bir tatil geçirme lüksün olamıyor maalesef. O yüzden Demet Özdemir'in de bu Yunanistan tercihi çok mantıklı bir karar olmuş değil mi? Buradan da gördüğümüz kadarıyla.
Çok.
Mert Ramazan sen fazla yine de yalnız bırakma derim ben Afra'yı.
Değil mi? Ama diyorlar ki şimdi peki sevgili olunca bunlar siyam ikizi mi, yapışık mı olacaklar devamlı? Bir de böyle bir şey bekleniyor yani. Niye ayrıldılar? Neden o da işte gelseydi oraya?
Dışarıdan o kadar uyarıcı durumlar var ki.
Hı?
Ay bugün Bilal'in ağzından bal damlıyor.
Afra çok cazip bir kız.
Ne kadar aynı fikirdeyiz bugün, böyle şaşırıyorum.
Evet, çok şaşkınım gerçekten.
Ne kadar şaşırıyorum. Bak Siyam ikizi gibi sürekli mıç mıç beraber olmak zorundalar mı dedi.
Evet.
Ben de hep bunu savunurum. Sonra bana der ki Türk örf adetimiz var bizim falan der. Ama bugün böyle söylediğiniz için gerçekten beni çok memnun ettiniz Bilal Beyciğim. Aynen yani çiftler birbirine güvenmiyorsa, o başka bir yerde tatil yapıp o başka bir yerde vakit geçiremiyorsa zaten o ilişki olmasın daha iyi. Biraz güvene bağlıdır bazı ilişkiler.
Güven önemli zaten. Güven önemli.
Biraz değil hatta en büyük unsurdur.
Birbirlerini evet.
Güven, sevgi, saygı, sonra sevgi.
Evet, birbirlerini sevdikleri için de güveniyorlar. Yani bana göre o yüzden de
Ay Afra'nın şuradaki tatlılığına bak ya.
Ya birbirine güvenebilirler de etrafa pek güvenmemek lazım.
ya ne yapabilir?
Neme lazım.
Yaklaşsın Afra'ya şimdi bir erkek yaklaşsın.
O iş öyle olmuyor.
Nereye kadar yaklaşabilir?
O iş öyle olmuyor.
Nereye kadar?
Görmüyor muyuz? O onun sevgilisini elinden alıyor. Sonra öbürüyle oluyor, öbürüyle oluyor. Nasıl oluyor?
Zaten giden gitsin ya.
İlişkideyken tanışıyorlar diğerleriyle.
Bak, bak ne dedi?
İlişkideyken diğerleriyle
Giden gitsin.
Zaten o şekilde giden zaten gitsin.
tanışıyorlar.
O kafadaki kalmasın zaten.
Doğru. Doğru.
Yani başka bir ortama girip kafası çelinen bir adam veya kadın zaten gitsin.
Gitsin.
Değil mi? Çok haklısın.
Tabii tabii, onda hayır gelmez.
Doğru. Aslında güzel bir test oluyor bu.
Çok doğru.
Tabii.
İlişki açısından. Peki nafaka polemiği sonlanmıyor.
Evet.
Oyuncu Burak Sergen'in eski eşi Işıl